Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu benim ilk videom, yani çok heyecanlıyım. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'daki evimi bakacağız. Güzel olmayan şeyleri düzelteceğiz ve karakterlerimi düzelteceğiz arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Önce karakter yapmaya gidelim arkadaşlar. Benim şu an karakterlerim bunlar. Ama hepsini baştan daha güzel bir şekilde yapacağım. Evet, bundan başlayalım. Bu bir anne arkadaşlar bence. Böyle güzel bir kız olsun. Gözlerine kirpik ekleyelim. Kaşlarına böyle daha ince bir şey yok. Bu varsa bu olsun ama açık renkte. Saçlarımız siyah olacak arkadaşlar. Çünkü benim en sevdiğim saç modeli siyah. Allık var mı? Yok. Vardı aslında arkadaşlar. Çok çirkin oldukları için beğenmedim. Ağzımız da okey. Saçımız arkadaşlar ben şu yapacağım. Evet, bence saçımız gayet iyi. Üst olarak arkadaşlar şu nasıl? Gayet iyi bence ama bakmaya devam edelim. Şu da güzel. Devam. Beğenemedim. Şu da yakıştı. Ama arkadaşlar bence en güzel şu. Taç olarak ta taç alacağım arkadaşlar. Bunu alacağım. Ben karakterimi beğendim. Şimdi bir tane de çocuk yapalım. Çocuğum da iğrenç bu arada. Yani e, saçını siyah yaptım ben bu arada arkadaşlar. Bence en güzel kız saçı şu bebek için bu. Bunun üstüne de bir tane taç alacağım arkadaşlar. Tacımdan Daha çalmama gerek yok. Daha çalmasam. Bir tane de baba yapalım. Bence bir tane de erkek çocuk yapalım arkadaşlar. Bunlar kardeşiyle ikiz olsunlar. Erkek çocuğun saç rengi de siyah. Ve bu. Çok gittim. Bu olsun arkadaşlar. Böyle güzel kahverengi olsun. Bunlar daha bebekler. Üstte kardeşinin yeşil olsun. Kardeşi ya. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar karakterlerim. Şimdi size evimi tanıtayım. Ben evimden gayet memnunum. Tek sorun mutfağım yok. Ona da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu iki saat beklemeyi hiç sevmiyorum. Siz seviyor musunuz yorumlarda yazın. Videomuza devam edelim. Burası benim evim arkadaşlar. Ee, burası çocuklarımın odası arkadaşlar. Burası annenin odası. Burası oturma odası. Burası da banyo. Ben çok seviyorum evimi. Bence açıkçası dürüst olmak gerekirse çok güzel. Şimdi çıkalım ve marketleri falan gezelim. Gidelim market bakmaya. Nereye gidelim? Ben ilk başta size şuradan başlayalım. Hediye veren yerden. Burası arkadaşlar size hediye veriyor. Bizim hediyemiz var mı? Yok. Bakın. Görüyor musunuz?
Size burada bir sürü. Ama arkadaşlar yani benim burada çok beğendiğim yok. Şunu alıp anne kızı takım giyinebilirsiniz. Ne parfüm? Bu parfüm kesinlikle alıyorum. Çiçek çok güzelmiş. Böyle arkadaşlar şeyler var. Hmm, arkadaşlar yani çok güzel şeyler var gördüğünüz gibi. Ben çok beğendim. Şimdi buradan çıkalım. Ve buraya bakmaya gidelim arkadaşlar. Buradan adı satılıyor bakayım. Böyle toplu mu yiyorlar? Çok garip. Aa! Bebek var arkadaşlar burada. Bu şekilde arkadaşlar bir şeyler satılıyor. Gördüğünüz gibi. Paketiyle beraber yedi. O kadar aç gözlüler. Sushi bile var. Burası neresi bilmiyorum. Çıkalım. Buraya gidelim. Orası neresi hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar siz şuradaki şeyi biliyor musunuz? Normalde bu mama burada oluyor. Bu da olmuyor, tamam mı? Öyle fark ettim. Böyle oluyor. Sonra siz bunu buraya koyduğunuzda size bunu veriyor. Bu da arkadaşlar şöyle bir şey.
Gördüğünüz gibi büyüyor, küçülüyor ve ses çıkartıyor. Burada da bir tane dikiş diken faremiz var. Kapatalım üstünü. Sonra burada şeyler var arkadaşlar. Ne diyeyim, meslek üstleri. Mesela polis, itfaiye, doktor. Buraya çıkmak isteyen bir kişi. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Canavar. Yani böyle arkadaşlar. Burada da çanta falan bir şey böyle şeyler var. Defter var. Boya var. Toya boyadan bir şey var. Yani bu şekilde çıkalım. Bu arada o gösterdiğim bebeği sahiplenmek isteyenler şu şeyde. Şimdi nereye gidelim? Şurada. Size bir tane daha bebek göstereceğim. Ama buradaysa başka bir yerde de olabilir. Başka bir yerdeydi galiba, evet. Burası da böyle sizin için dikişler diken bir yer. Ama kumaş alıyorsunuz. Hiçbir şey yok diye dikiyor. Şunu koysam. Kumaş var mı? Ablacığım benim için bir şeyler dik. Elbise dikti. Ama arkadaşlar bunun amacı bu değil. Mesela bana böyle bir üstlük diyorsun. Vay, ne yaptı lan? Gördünüz mü? Hey. Bakın. Hey, bakın. Aa, bakın nasıl dikiyor. Bu şekilde burada gözlükler de var arkadaşlar. Şimdi gidip kuaföre bakalım. Kuaför bu şekilde. Ama kuaförümüz böyle önünü göremez. Kuaförümüz. Mesela bir saç stili yaparım birisine. Bir kişi seçelim. Bu kişi olsun.
Yanlış oldu. Ne güzel bir saç bastıralım. Buna mesela en çok şu saç yakışır. Rengini de şuradaki boyalardan belirleyebiliyorsunuz. Bu şekilde yeşil, sarı, mavi, mavi, turuncu, sonra yeşil, mor, böyle belirleyebiliyorsunuz. Burada da yıkıyorsunuz mesela. Otur, otur şuraya. Şur, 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 şur. Yıkıyorsunuz bir yer. Sonra böyle havlu yapıyorsunuz. Ne oldu lan? Banyoya mı girdim? Hı. Giysin bari. Saçını kurutursunuz. Düzleştirirsiniz. Tararsınız. Böyle sıkarsınız. Kıvırırsınız. Bu size kalmış bir şey. Çıkalım. Nereye gitmedik daha? Daha gitmediğimiz bir yer kalmadı herhalde. Şimdi buraları gezelim. Burası böyle bir yer. Size arkadaşlar şuradan para veriyorlar bakın. Para bitti. Burada da o suyun altındayız. Görüyor musun arkadaşlar, suyun altındayız. Üstündeyiz. Böyle bir gemimiz de var. Evet arkadaşlar. Şuraya da gidelim. Bu arada arkadaşlar bazı yerleri göstermiş olabilirim. Burası da aa bubble tea. Ha, robot bubble tea içerisi. Boş bardağı da gönderelim böyle. Çok güzel bir yer bence. Fabrika gibi bir yer arkadaşlar burası da galiba.
Şurayı göstereyim size. Ama burası fırın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle fırında da meyveler var. Abicim sen ekmek mi bekliyorsun? Al. Evet arkadaşlar böyle. Bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.